Evet hanımlar, kısa bir aradan sonra yeniden kanalıma hoş geldiniz. Tekrardan anlatımlara sizin için devam edeceğim. Ee, şimdi burada gördüğünüz gibi bu modelimiz var. Şöyle bir yakından göstereyim size. Çok güzel. Yemenimin desenine de çok uygun bir modeldi. Bunu seçtim. Şimdi birlikte bunun e, anlatımını yapalım. Ben hemen bir düzenleyeyim. Evet, şimdi burada alttan altını yaparak devam edeceğiz. Ben burada ip taktım. İpimin başlangıç ipleri ve bitiş ipleri burada. Bunları alta alarak şu şekilde zürafa yapacağız. Şimdi buraya dört adet zürafa yapıyoruz. Bu bir, bu iki, bu üç, bu da dört. dört tane zürafa yaptıktan sonra aynı yerin hafif yanına şu şekilde bir kere daha batıyorum. Buraya şu şekilde bir kirpik bırakıyorum. Biraz büyük. Bu şekilde üzerine çiçeklerimizi yapacağımız boyda. Yani şuralarda da görebilirsiniz. Şimdi tekrar dört zürafa, bir, iki, üç ve dört. Yine hemen düğümümüzün yanına tekrar batıyoruz. Aynı deliğe de batılabilir ama üst üste gelir düğümler. Bu sefer altta yemeninin deliği büyük olur diye ben hemen bir tık yanına batıyorum. Bu şekilde bir tane daha yaptım. Şurada dört zürafa daha yapıp bırakacağım. Hemen model yapımımıza geçeceğiz. bir, iki, üç ve bu da dört. Tamam. İpimi burada çıkarayım. Buraya üç tane e, kirpiğimiz oluştu. Şimdi bunlara modellerimizi yapalım. Evet. Şimdi burada ben bu leylak ipleri kullandım. Az olan iplerinizi böyle modellerde değerlendirebilirsiniz. Normalde bu iplerin oyalı çok olanları da var ama bu modellere çok ip gitmediği için yemenimin de içinde olanlardan seçtim. Az iplerimi de değerlendirmiş oldum. Şimdi öncelikle yeşil yapraklarını yapalım. Ben genelde bir baş e, yaptıysam iki tane yaprak yaptım. Bir tanesini boş bıraktım. Sonra boş bıraktığım yerleri rengine göre modelimi yaptım. Siz de öyle yapıp kolaylık sağlayabilirsiniz. Şimdi burada bu ilk kirpiğimin içerisine battım. Bir zürafa yaptım. Yanına bir zürafa daha yaptım. iki. Başlangıç ipimi kesiyorum. Şimdi bu baştaki zürafanın üstüne batıyorum. Ve yandaki zürafaya geri batarak bir tane zürafaya eksiltiyorum. Yani iki bir şeklinde. Sonra iki kere dolayıp üstten ipimi kesiyorum. Bunlar ara yeşillerimiz. Aynısından bir tane daha yapacağız. Düğümümü attım. İki zürafamı yapıyorum. İpimi başa çekerek zürafamı teke düşürüyorum. Ve en son yaptığım tek zürafanın üzerine batıp ipimi kesiyorum. Evet, aradaki bu yeşil yerler bu şekilde. Çok kolay, güzel bir model. Ee, hemen ben sıradaki rengimin ipini takayım. Modelimize devam edelim. <clears throat> Evet hanımlar, şimdi modelimize geçelim. Buradaki tek kalan kirpiğimin içerisine batıyorum. Aralarda iki tane yeşil olacak, bir sonraki renkli olacak. Şimdi buraya iki tane zürafa yapıyorum. Yine çok basit modellerden ama böyle güzel kibar modellerden.
Bu iki kirpiğimi altı sayısına kadar yanlardan çoğaltacağım. İpimi başa çektim. Aynı zürafanın içerisine battım. Yandakine batıyorum. Ve içerisine tekrar battım. Oldu üç. Tekrar ipimi başa çektim. İçerisine battım. Bu şekilde gözüküyordur umarım. Biraz daha şöyle kaydırayım. iki, üç ve dört. İpimi başa aldım. Şu an beş zürafa olacak. bir, iki, üç, dört ve beş. Evet. Tekrar artırmaya bir sıra daha devam ediyoruz. Artırmamız bittikten sonra tek tek bunları eksilteceğiz. Daha sonra da çevresini yapıp bitireceğiz. Tek renkte de çok güzel oluyor bu model. Siyaha da çok yakışıyor. İğnem çıktı. Evet, iğnemi taktım, geldim hemen. Şimdi altı sayımızı böyle hemen yandaki zürafaya batarak beş sayısına düşüreceğiz. Şu an bir, iki, üç, dört ve beş. Bunu dört, üç, iki, bir şeklinde devam ettireceğiz. Yine Ramazan <laughs> geldiği için ben vitaminsiz kaldım herhalde. Tırnaklarımın kenarları hep kanadı. Biraz görüntü kirliliği var ama çekimi de geciktirmek istemedim. Şimdi tekrar eksiltiyoruz ve burası dört sayı oluyor.
Hemen hızlı bir şekilde fazla bekletmeden yapmaya çalışıyorum. Şimdi kapatır açarsam da çok kısa olur videomuz, belki anlamayabilirsiniz. üç. Şimdi iki sayısına düşürdüm. İpimi başa çektim. Bir tane yaptım ve en tepeye bir düğüm attım. Battım şu şekilde. İpimi buradan kestim. Şimdi bu ipi etrafını yaparken içerisine yedireceğiz. Ben şimdi krem ipimi takayım. Evet hanımlar, şimdi krem ipimi taktım. Şimdi bu en alttaki krem olan kirpiğimizin içerisine düğümümüzü atıyoruz. Başlangıç ipimizi tutuyoruz yine. Ufak bir şekilde onu tutacağız. Şu şekilde. Kesersek hani sökülebilir. Şimdi başlangıç ipimiz altta. Ben bunu sağdan sola dolandım. İsterseniz soldan sağa da dolabilirsiniz. Bu gözüken deliklere batarak bir kere alttan doluyorum. Düğümümü atıyorum. Yandaki deliğe battım. Bir kere alttan doladım. Düğümümü attım. Şimdi şuradaki battım. Düğümümü doladım. Yine girdim deliğe ve düğümümü attım. Bu şekilde modelimizin etrafını dolanıyoruz hanımlar. Bu şekilde. Şimdi en uç, en uç kısmında düğümün bu tarafına battım. Bu ipimi yatırdım. Şimdi burada aynı deliğin içine tekrar batıp düğümün öbür tarafına atıyorum. Yani burada şöyle bir bir tane bir kirpik oluşsun istiyorum. Şöyle bir hafif bir zürafa oluşsun istiyorum uç kısmında. Çok yatık durmasın diye. Şimdi içerisinde alarak ipimi aşağıya doğru iniyorum bu sefer. Yani modelimize çerçeve yapıyoruz. Bunu genelde kremden yapabilirsiniz. Yemeniniz açık renkse açık renkle dolanabilirsiniz. İp uyumun renklerine bakarak. Ama mesela kalkıp da altını yeşil yapıp bunun etrafını yeşil yapmayın. Yeşilleri aralarda kullanın. Sonra en son krem yere battım. Orada bir düğümümü sıkılıyorum şöyle.
Ve dipten kestim. Evet, bu kadarcık modelimiz bu. Nasıl? Umarım beğenmişsinizdir. Burası biraz ütüsüz ama şöyle ütülü yerden göstereyim isterseniz. Bu şekilde. Umarım modelimi beğenmişsinizdir. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.